Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Gökhan Uza. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Videonun da başlığında okuduğunuz gibi Türkiye'de alabileceğiniz en iyi powerbank'ı getirdik arkadaşlar. Bu powerbank ne derseniz Xiaomi yirmi bin. yirmi bin mAh demek. Mesela bin seksenlik bir telefonumuzu, bin seksenlik bir iPhone altı S telefonumuzu tam on bir sefer şarj edebiliyor. Yani prize bağlı yaşamanıza gerek yok. Prizle herhangi bir işimiz kalmıyor. Bu powerbank'ımızın fiyatı Çin'de fiyatı yüz otuz yüz kırk lira gibi bir şey arkadaşlar. Türkiye'de yüz yirmi beş lira. En uygun nereyse biz tabi her zaman oraya <laughs> kaçıyoruz. Öyle bir millet bizde. Bu Türkiye'de yüz yirmi beş lira. Tabi hediye kuponları da oluyor. Tabi N on bir gibi sitelerde. Bir bu, bu bize daha da uyguna geldi. Kredi kartınızda hediye puan varsa onları da kullanıyorsunuz. Tabi o da daha da bir indirimli gelmiş oluyor. Bir bize bayağı bir ucuza geldi yani anlayacağınız. Bunun fiyatı arkadaşlar yüz yirmi beş lira. N on birde tabi videonun altında da bunun linkini sizlerle birlikte paylaşacağım. Gelin buyurun isterseniz videoyu fazla uzatmadan, lafı da fazla uzatmadan gelin buyurun kutu açılımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paketimizi açtık. Tabi her zamanki gibi <laughs> ortalığımızı biraz toparlayalım, kenara çekelim. Evet arkadaşlar, kutu içerisinde ne çıkacak derseniz çıkmıyor. Gördüğünüz gibi biraz sıkı bir kutu. Böyle büyük olduğuna bakmayın, bu gittikçe küçülecek yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir kutumuz var. Şu kısımdan şöyle kapatayım elimle. Şu kısımda barkod var. Bu barkodu kazıyorsunuz. Bu barkodu kazıyorsunuz. Şurada bir internet site var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada bir internet site yazıyor. Evet. Bu site adresine girip o barkod kodunu yapıştırıyorsunuz. Orijinal mi ürün, orijinal değil mi? Orayı size söylüyor arkadaşlar. Tabi, e, açılış yerinde bant var arkadaşlar. Bu bandımızı açalım ilk başta. Gördüğünüz gibi bandımızı açtık.
Evet arkadaşlar, canavar burada. Canavar burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Evet, burada da bir talimatımız var. Ürün Çin'den geldi, besbelli, yani Çin malı. Zaten her üründe Çin malı. Gördüğünüz gibi burada nasıl yapacağınız, barkodu kazıyorsunuz. Yazan internet sitesine gidip bu barkoddaki kodu giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kod üzerinden orijinal mi değil mi ürününüz de hem de gönlünüz de bayağı bir rahatlamış olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi bin yazıyor. <laughs> yirmi bin ne demek? yirmi bin bir telefonumuzu en azından on iki on üç sefer şarj etmek demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde göstereyim. Yani ufak bir şey, bir avuç kadar, bir elimiz kadar. Ee, açılışını yapalım. Arkadaş bu, bu geldiğinde bir diş olarak gelir size. Ee, biz bunu bir şarj edip kullanalım. Tavsiyemize geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, kutumuzun içerisinden bir Xiaomi yirmi binimiz çıktı. Evet, gösterdiğimiz gibi bir talimatımız çıktı. Sitemizde nasıl kullanabiliriz? Tabii bunun içerisinde şöyle yapalım. Upuzun bir de kablo yollamışlar. Başlık yok tabii arkadaşlar. Bu başlığınızı siz kendiniz üreteceksiniz. Bu kabloyu biraz daha keşke uzun yapsaydınız. Yani prizde sallanmazdı diye düşünüyorum. Yani biraz daha <laughs> çünkü yüz elli, yüz yirmi, yüz otuz gibi bir miktar alıyorsunuz. Biraz daha masraf etseniz bir şey olmaz bence. Biraz daha uzun olsa belki de bu daha iyidir. Kısa kablo daha iletken olarak mı düşünüyorlar bilmiyorum ama kutumuzun içerisinden bunlar çıktı dediğim gibi. Şu kutularımızı kenarımıza çekelim. Arkadaşlar ben bunu dediğim gibi e, tek dişte beş sefer şarj etti telefonumu. iPhone altı s'i bin seksenlik bir bataryayı beş sefer tek dişte şarj etti ve dayanamadım artık, yani yüreğime vurdu. Gece saat iki idi, şarja taktım. Ee, ne diyeyim size? Diğer gün saat sekize kadar çekmedim. Anca full oldu. Öğlen vakti geldim baktım, yani daha ikinci, üçüncü dişinde. Diğer vak-, diğer gün yani nereden baksanız bir on iki saat en azından, evet on iki saat on altı saat yeri geliyor şarjda koyun. İlk priz, yani ilk dolduruşunuz öyle olsun ki daha uzun ömürlü olsun cihazınız. Dediğim gibi arkadaşlar, Türkiye'de alınabilecek en iyi cihazı sizin için getirttirdik. Bunun kutu açılımını yaptık. Dediğim gibi alışverişten korkmayın. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.